Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite oynuyoruz diyeceğim sandıysanız yanılıyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün sizce ne oynuyoruz? Bir dakika. Burada videoyu durdurun, tahmin etmeye çalışın. Sizce ne oynuyoruz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Teardown oynuyoruz. Yani Teardown bir fizik oyunu, şöyle diyelim. Nasıl göstersem. Ama mesela böyle pompalı tüfek at, gördünüz mü? Piksel piksel. Oyunu indirmek isteyenler Steam, Xbox, PlayStation platformlarının, P C platformlarında mevcuttur. Çok boş yapmadan hemen oyunumuza geçelim. Evet, hemen silahlarımıza bakalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar Fortnite videosu gelecek. Şu an Fortnite sizin izlediğiniz tarihte belki Fortnite açık olabilir ama şu an e, Fortnite şeyde, bakım molasında. Yeni otuz altı nokta yirmi güncellemesi gelecek. Ne gelecek hiçbir fikrim yok. Bayağıdır takip etmiyorum. Böyle makinik, makinekler var. Makinekler. Makineler var. Bakın görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Lego Fortnite videoları gelecektir. Lego Ops ya da Expansions ya da farklı bir şeyler falan. Oo, bu odayı ben dağıtmadım bu arada. Vallahi bu odayı ben dağıtmadım. Haritanın adını bilmiyorum ama bu odayı ben dağıtmadım biliyorum. Bu arada arkadaşlar Baby Yellow ya da Minecraft videoları gelmesini isteyenler bu videoya bir üç like üç like atarsanız sevinirim. Öylece Minecraft, Baby Yellow, korku oyunları falan gelecek. Bu arada ankete bakacağım. Speedrun yapmayı düşünüyorum. Ankete bakmayı unuttum. Ankete bakacağım şimdi. Arkadaşlar hemen bakacağım. Video sonunda. Bu videoyu keşke editleyebilsem. Diyebileceğim bir şey olsa keşke. Ama arkadaşlar editleyemiyorum nedense, bir şey var. Editleyemiyorum. Editlesem editlerim de editleyemiyorum. Orada arkadaşlar e, ankete baktım. Only Yap Speedrun kazanmış. Yeniden kaybetmiş arkadaşlar.
Neden? Yeniden neden kaybetti? Yeniden kaybetmeseydi güzel olabilirdi. Bu videoyu planlamayı düşünüyorum. Yani planlı yayınlamayı düşünüyorum. Planlayacağım. Ya da planlamadan yayınlarım, bilmem. Ee, bu arada arkadaşlar farklı silahlarımız var. Şöyle göstereyim. Böyle drone'umuz falan var. Aa bak bunu çok severim. Şimdi nitrojen alacağım arkadaşlar. Göstereceğim. Bu bomba bir dakika dur. Nitrojen patlayıcı bir maddedir. Şimdi dur bir dakika. Bu arada arkadaşlar araçlarımız falan var. Bak bir de şöyle boost var. Witcher boost falan fişman. Nitrojenin ne işe yaradığını göstereceğim. Nitrojen bakın patlayıcı bir maddedir. Siz sakın dokunmayın. Ne yapmayın. Biz yarışçı mıyız acaba? Tek kullanımlık araba yapıyorum. Heh, tek kullanımlık. Tekte patlayacak. Arkadaşlar bu arada shorts videoları gelsin istiyorsanız dokundan patlar arkadaşlar. Dur önüne de koyayım. Arkadaşlar hemen koyduk önümüze de. Şimdi çok dikkatli olmalıyım. Vallahi tekte patlar arkadaşlar. Göstereceğim şimdi. Evet. Ölmeyi, ölmek de var. Böyle çok canınız gidince ölüyorsunuz. Nitrojeni gösterdik. Nitrojen dokunduğu anda patlayan bir madde. Ya da şöyle göstereyim. Nitrojen. Şunu. Bakın nitrojen koyduk ya. Herhangi bir şeyle vursak. Bakın. Şu. Bununla bile patlıyor nitrojen. Gördünüz mü? Arkadaşlar bu arada ya da şöyle bir seriye başlayabiliriz. Bir videoda üç mod Minecraft serisi. Yeni bir anket başlatacağım. Canlı yayın yoktur bu kanalda, üzgünüm. Canlı yayın bir iki yıl sonra gelecek. Bir biraz daha büyüyeyim de. Yani biraz daha büyü-, büyüyelim, kanalımız büyüsün anlamında söylüyorum. Kaldım ben burada burada. <laughs> Ya kaldım ben burada. Dur, fire taktı. Olmuyor. Heh. Çıktım. Al. Ay ay. Tekrar bug'a giriyordu. Bu ne?
Evet. Gerçekten güzel bir yer. Aa! O oyun gerçekten çok iyi. Bu oyuna puanlayabiliriz. Arkadaşlar yeni bir anket paylaşacağımı söylemiştim. Başlatacağım. Farklı bir YouTuber'la video gelebilir. Ya da kendi arkadaşımla video çekerim. Bir ay sonra belki başkalarıyla video gelebilir. Ama yani yakında geleceğini pek sanmıyorum. Haberiniz olsun yani. Fortnite videosu paylaşır mıyım bilmem. Çok bir şey yok arkadaşlar bu oyunda. O, o zaman bunu bir part bir yaparım. Fortnite karışık beşinci bölümümüz gelecek. Haberiniz olsun. Şu güncelleme bir olsun da öyle gelsin. Güncelleme olsun. otuz altı nokta yirmi güncellemesi olsun. O zaman arkadaşlar çok bıdı bıdı yapmadan Fortnite güncelleme öncesi e, videosu çektim. Ufak. Çok çok ufak çektim bu sefer. O zaman Fortnite güncellemeden sonra yeni bir video gelsin. Radikalfth sundu.